Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız Fiat Egea 1.3 Multijet. Araçta partikül filtre arızası var. Her zamanki videolarımızda bildiğiniz üzere. Artık söyleye söyleye söylemedik ya, söylediğim şeyleri ezberlediniz biliyorum. Sizi sıkıyorum, özür dilerim. Ama yine partikül filtresi, yine Gezen Adam temizliyoruz. Beyefendinin çekişi düşmüş. Yakıtı artmış, titriyormuş araba, gitmiyormuş. Gaz tepkimesi bayağı düşmüş yani araçta. 1.3 Multijet olmasına rağmen teknolojik bir motor olduğu için performanslı bir motor. İstasyonumuza geldi beyefendi. Kontrollerimiz sonucunda partikül filtresinde doluluk tespit ettik. Gördüğünüz gibi şu an temizleniyor filtre. Dumanlardan ve çıkan pislikten de anlayacağınız gibi temizleniyor. Sizin aracınızda da bu tip sıkıntılar varsa istasyonumuzu ziyaret ederek bu tip sorununuzu çözebilirsiniz. Titreme, tekleme, performansda düşüklük, partikül filtresi, EGR, gaz kelebeği, katalizör, benzin sistem temizliği, benzinli, LPG, dizel araçlara, tüm araçlara bakıyoruz. Getirin kontrol edelim.